Evet, bugün bit pazarındayız. Burada kendimize uygun güzel bir şeyler bulmaya çalışacağız. Gidiyoruz. İşimize yarayan güzel böyle koleksiyonlu bir şeyler bulursak alırız. Eski telefonlar falan var. Abi bizim uyguna böyle güzel bir şeyler bulmamız lazım böyle uyguna. Güzel iyi bir şeyler. Nasıl bulacağız?
Arayarak.
Arayarak. Arayan bulurmuş. Arayan belasını da bulur. Diğeri neydi?
Mevlasını.
Ha, Mevlasını da bulur. Tencere yüz elli.
Ben belki çözemedim bu işi. Bu araba kuyruğunu alınca şey yani. Onu çözemedim. Bu ne yaptı? Yani şu ben size iki tane şey vardım ne için yani?
Aynen. Bu hem soyuyor hem şey yapıyor değil mi?
Bakın şöyle göstereyim.
Şu avuç. Şurası soyacak.
Tamam. Diğer tarafı da doğruyor.
Bak şu rende. Bunu da böyle jülyen yapıyorsun.
Ha, rendesi var salata için.
Yani jülyen salata. Şunu jülyen yapıyorsun. Şurayı geldin. Burası patatesin olsaydı cips de yapardı yani. Sürttüğün zaman böyle cips elli lira dört tane bıçağı var abi.
Ne kadar abla fiyatları?
Bir tane alalım o zaman ya.
Al tabii, çekim yaptık bak, reklama giriyoruz.
Aynen. O zaman biraz daha uygun yaparsın. yüzde on indirim kodu.
Yo, siz bana iki yüz lira vereceksiniz. Reklamını yapıyorsun. Senin bu işte ne iş var?
Yok yok. <laughs>
Yapar mısın?
Hadi.
Ticaretimizi bozma aman ha.
Kolay. Tamam hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol.
İlk alışverişimizi yaptık. Rende aldık.
Fenomen sürecek diye yazar.
Ne yapayım? Tamam tamam yazayım. Oğlum bizim kumandalar da çalışmıyor diyor. Kumanda bulabilir miyiz buradan uyguna? Kumanda? Çek kumandalara bak. Kameraman biraz.
Alıyorsan al.
Şehir var mı? Ee, kısa boğazlı.
He var abi, bak burada.
Şu. üçe elli bunların.
Evet evet. Nerede var?
Beyaz çabuk kirlenir de.
Ya siyah al abi. Siyah var, gri var. Daha kısa var.
Alalım ya.
Yani boş gitmeyin.
Şu daha iyi gibi ya sanki.
O, o daha iyi.
Bu mu iyi bu mu?
Bu, bu daha iyi. Bu pamuklu.
Tamam bir tane alalım o zaman amca.
Bir de dikişsiz tamam.
Bir tane alalım. Şöyle.
Allah bereket versin.
Bereketini gör.
Sağ ol.
Biz bunu atıyoruz YouTube'a, bilgin olsun.
He tamam tamam.
Kanalımız var, böyle videolar yapıyoruz, atıyoruz.
Tamam abi.
Tamam hadi hayırlı işler.
Biz de belki rastlarız.
Efendim?
Belki biz de rastlarız orada.
İnşallah.
İnşallah.
Hadi görüşürüz.
Çorap da aldık ve devam ediyoruz alışverişe. Daha güzel, uygun, ihtiyacım olan şeyleri bulabilecek miyim? Merakla devam. Yakıştı mı kanka?
Güzel.
Güzel diyorsun ha? Aa, şş. Bedel. Bedel ödendi kardeşim. <laughs> Çorabı aldım. Somunlar var burada. Civatalar var. Her şey var. Aradığımız her şey var burada. Süper. Motorcu eldiveni var. Bak işte o renkler orada işte. Abi şey var mı? Yo yo şu şey ama. Şey ya. Motor YouTube'un bu. Evet evet.
Arkadaşım.
Kaç takipçi var mı? Çok.
<laughs> Yok.
Biz de takip edelim, ona göre çoğalsın yani takip.
Daha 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 kırk, kırk altı abone var.
kırk altı tamam.
Ama <laughs> yani yavaş.
Bugün kırk altı abi, yarın bin olur, on bin olur, milyon olur yani bu işler böyle yani.
<laughs> Doğru abi.
Basamak basamak yükselir.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Aynen öyle.
Ama böyle geldim çekim yaptım mı daha çok çoğalır. Bit pazarı çek, YouTube'a yayınlaman lazım.
Ya öyle öyle zaten de. Ya bizimki öyle hani hem eğlencesi hem insanlar bir şey görsün falan diye de abonemiz daha ama kırk altı ya.
Tabii tabii. Evet. Olur abi olur.
<laughs> Söylemeye utanıyorum abi.
Bizim bir arkadaş da öyle çekti. Yok estağfurullah.
<laughs>
Olur, zaman gerekiyor tabii.
Abi, oğlum soğuk havalarda bir tane kendime bundan mı alsam ya? Ha? Bu iyi oldu ama bence. Ben bir tane bundan alayım yaklaş. Abi ben bunu alayım. Kaç para? Tamam. Abi şöyle buyur. Hadi hayırlı işler. İyi oldu. Ustam eldiven ihtiyacımız var mı? Ha? <laughs> Abone mi yaptın daha önce bir tane kanalımıza?
He.
Vallahi. <laughs> İyiyim. Hadi. Buradan bununla. Benim saatten ha. Ama
Yarısı yok.
yarısı yok bunun. Kulak şeyin ha içi boş ama bunun. Buna kılıf bulabilir miyim?
Bulabilirsin bence ya.
Burada yok ama bu daha az.
Tekrar.
Bizim ütü var mı?
Var.
Ütü var.
Ulan kaç ay oldu? Hiç olup olmadığını bilmiyorum.
<laughs> Kullanmıyorum ki. <laughs> Aa, tespihlere bak. Bak bunları çek.
Buradaki abi dedi ne?
Kaset oğlum, ne plağı?
<laughs> Doğru, plak şeyi değil mi? Bilmediğim şeyde uydurmam yok mu ya?
Mesela aynısı, aynısı öyle abi.
Kapalı olanı mı?
O kapalı olan.
Ne kadar bu da?
yetmiş beş abi.
Valla. Bundan da ihtiyacım var. Pazarlık salim mi yetmiş beş?
yetmiş.
yetmiş. <laughs> Eyvallah, bizi kırmadın için teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Şöyle vereyim abi.
Eyvallah. Derya Hanım yetmiş alır mısın?
Abi eldiven de ihtiyacım vardı. Onu da al, arayayım, aradan çıkarayım bari. Havalar buz gibi. Vallahi donuyor, soğuk.
Abi bozuk oldu biraz ama bereket versin.
Sıkıntı yok abi, bereket. Tura devam ediyoruz. Birkaç bir şey aldık kendimize. Buradan. Bakalım. Daha birkaç bir şey daha bulabilecek miyiz? Ama işe yarar güzel şeyler var ya. Böyle eğer gezersen. Buradan. Paten. Kaç numara ki? Numarası da yazmıyor bunu ya. Ama çalışıyor ha. Paten güzelmiş, çalışıyor. Fiyatını bir sorayım bunun.
Sor.
Abi bu paten kaç para? iki yüz. Efendim? <laughs> Yok yok. <laughs> Vallahi abi yüz elliye bıraktı iki yüzden de. Oğlum gayet uygun ha. Ve gidiyor yani bak. Da benim ayağım olmaz ya. yüz elliye kaçırmayın derim yani. İşimize yarayan çoğu şeyi bulduk burada. Allah Allah, şu ne ki? Bu ne? Ki.
Tılsım.
Yok. <laughs> Ne tılsım oğlum? Bu farklı bir şey de. Abi bu ne?
Kitesurf.
Efendim?
Kitesurf'ler var ya, kitesurf.
Onu bilmiyorum.
Orada yukarı bağlanıyor, burada çekiyorsun.
He. Ama farklı bir şey de ilginç. Bu ne kadar abi telsiz?
Ama illa ben
beş yüz.
Marino.
Marino.
Marin, marin.
Marin.
Tek, teknelerde kullanılıyor ya. Uçum botları falan.
Tekne telsizi gibi.
Ha, tekne. Kobra var, Motorola var.
Saat var. Bir şey var. Devam ediyoruz. Fenerbahçe forması almam lazım. Şu an formacı arıyorum. Forma satan yerler nerede? Onu daha bulamadım ama ya. Şöyle güzel bir forma alsam. Orijinal bir forma denk geliyormuş bir de bugün. Bugünü formayla kapatıyormuşuz. Nasıl olur? Bence harika olur. Ha, katana bulduk burada. Bunun fiyatı ne kadar?
Bence yirmi beş bin.
Bence
Kaç?
O, o, o ne söylesin?
Ne söyleyeyim sana?
Abi söyle abi.
<laughs>
Duydun mu?
Cidden yirmi beş mi mi?
Ne diyor oğlum? Japonya'da bin dolar ve getiremiyorsun. Yok.
Ya. Bize şöyle gösterebilirsin istersen bir amca. Orijinal katana. İşlemelerine falan bakın. Bayağı güzel. Sen bunu nereden getirdin? Japonya. Allah. Güzelmiş. Da bizim o kadar paramız yok. <laughs> Bugün bit pazarındaydık. Birkaç parça ürün aldım. Farklı ürünleri inceledim. Çeşitli şeyler var. Fiyatları da uygun yani. Hani temiz düzgün bir şeyler siz de kendinize göre, ihtiyaçlarınıza göre denk getirebilirsiniz. Eğer gezerseniz, bakarsanız. Biz artık bugünkü videonun sonuna geldik. Bitiriyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.